Şimdi sizlere bir sitenin durumundan bahsedeceğim. Buraya böyle direkt şuralar evler. Ortaya bir çamaşır ipi asmışlar. Çamaşırlarını böyle asmışlar. Buranın boyası falan daha yeni yapıldı. Ee, elektrik sistemini göstermek istiyorum. Şuradan şöyle bütün binalara dağılıyor. Çamaşırları böyle her katta değişik bir şekilde böyle asıyorlar. Elektrik sistemi de örümcek ağından daha karmaşık. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Direkt böyle yukarıya kadar çıkıyor.